Anlaşılıyor ki vatandaşlarımız e, Türkiye'nin her noktasında bu kısıtlamalara uyuyor. Çünkü bu kısıtlamalar özellikle mücadele ettiğimiz salgın konusunda belki de bizi e, aydınlığa çıkaracak. Bu salgından kurtulmamızı sağlayacak diğer sağlık tedbirleriyle birlikte, diğer kurallarla birlikte. Vatandaşımızdan burada istirhamımız şudur. Kurallara e, hem Sağlık Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri çerçevesinde hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında hükümetimizin aldığı kararlar ve bunların vatandaşımıza e, iletilmesi hususunda e, ortaya konulan ilkeler ve kurallar e, çerçevesinde uyulmasıdır. E, bu tedbirlerde, bu tedbirlerle bu e, salgın musibetinden inşallah hep birlikte kurtulacağız. Bu e, kısıtlamalar çerçevesinde e, bugün e, itibariyle, yani dün akşam saat e, dokuzdan sonra toplam yirmi bin yüz bir noktada, bunun on beş bin dokuz yüz altmış sekizi emniyet, bunun dört bin seksen yedisi jandarma, bunun kırk altısı sahil güvenlik komutanlığımız, toplam yirmi bin yüz bir noktada uygulama noktamız var. Yani sabit duran ekiplerimiz var ve bunlar bu uygulamaları kontroller, kontrol yapmak münasebetiyle gerçekleştiriyorlar. Buradan vatandaşımızın huzuru ve güveni için, özellikle salgından, bu musibetten bir an önce kurtulmanın temini için bu görevlerini yapan ve e, Allah onlardan da razı olsun, e, tüm sağlık çalışanlarımızla, burada görev alan tüm kamu görevlileriyle, tüm sivil toplum örgütleriyle, her biriyle, her birine huzurunuzda e, teşekkür ediyorum. Her biriyle yaptık, yapılan bu ortak mücadele, inanıyorum ki önümüzdeki günlerde milletimizi bu e, bütün dünyanın karşı karşıya kaldığı zor süreçten çıkaracaktır. Buna olan inancımız tamdır. Şu anda e, burada yetmiş sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç kamerayla yirmi dört saat arkadaşlarımız bu tedbirlere riayet edip edilip edilmediğini takip etmektedir. Bu da e, devletimizin bir kapasitesidir, bir kabiliyetidir. Ve e, Güvenlik Acil Durum Merkezimiz, GAMER'imiz e, bu konuda e, yirmi dört saat bu tedbirleri takip etmekte, eksiklikleri, aksaklıkları hem illerine, hem ilçelerine, hem de bizlere anında e, çeşitli iletişim vasıtaları sayesinde ulaştırmaktadır. Biz de ilgili birim amirlerimiz, bizler, illerdeki yöneticilerimiz bu konudaki tedbirleri de almaktadır. Çünkü seksen bir ilimizde de GAMER'imiz, yani Güvenlik Acil Durum Merkezimiz var ve bütün bunların üzerinden bunları takip ediyoruz. Burada tüm e, birimlerimizle e, bir koordinasyonumuz da söz konusu. E, ve bu açıdan da şunu ifade etmem gerekir. E, yirmi dört saat e, özellikle gerek güvenlik, gerek asayiş, gerek terör, gerek uyuşturucuyla mücadele olsun. Tüm bunlarda e, devletimizin bütün kabiliyeti ve kapasitesi ayaktadır. Allah'a çok şükürler olsun. Teknolojik birikimimiz yüksek. Her geçen gün çok daha fazla e, bunu arttırabilme kabiliyetimiz vardır. Entegrasyonumuz yüksektir. Bu da önemlidir. Yani entegrasyonumuz ve bu konuda e, tüm çalışanlarımıza, tüm yüklenicilerimize, tüm bu konuda gayret gösteren birimlerimize de şükranlarımızı ve e, minnetlerimizi e, iletiyoruz. Bugün itibariyle e, tekraren e, şurada e, ifade etmem gerekir ki İnşallah e, aldığımız tablo, e, elde ettiğimiz sonuç vatandaşlarımızın özellikle kısıtlamalara riayet ettiği konusundadır. Vatandaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. E, bu e, bu e, uygulamalara riayet ettiğimiz sürece bu musibetten bir an önce kurtulacağız. Tabii aşı da geliyor. E, bu da bizim için ayrı bir müjde, ayrı bir safa. E, inşallah aşıyla birlikte de e, bu salgına karşı e, korunma e, anlayışımızı inşallah en yüksek noktaya çekmiş olacağız. Ama temizlik, maske, mesafeye her zamanki gibi e, devam. Bunu sağlarsak e, çok e, daha çabuk sonuç alırız. Özellikle hafta içinde Sayın İleri İdaresi Genel Müdürümüz belirtti ama tekraren söyleyeyim. E, burada takip etmemiz gereken işler var. Bunlardan birincisi toplu taşıma. Yani e, buradan tekrar bakan yardımcılarımıza söylüyorum. Valilerimizle sürekli temas halinde zaman iletme, iletmelerini söylüyorum. Yani bu konuda e, toplu taşımada yerel yönetimlerle e, iyi bir koordinasyon, bizatihi valilerimizin toplu taşımaya müzaharat etmesini istiyorum. Yani meseleyi yönetsinler. Meseleyi yönetmeleri lazım. Çünkü bu mesele çok açık.
Toplu taşımada bulaşıyor. Sokaklar kalabalıksa bulaşıyor. Kapalı yerde bulaşıyor. Toplu taşımadan aldıktan sonra çalışma mekanlarına gidiliyor. Ardından eve gidiliyorsa eve gidiliyor. Aile, çoluk, çocuk herkes bu salgınla karşı karşıya kalıyor. Onun için kontrol etmemiz gereken, sayın valilerimize de ifade ettik. Ediyoruz da, sürekli olarak konuşuyoruz da, hem toplu olarak yaptığımız toplantılarda hem de birebir yaptığımız değerlendirmelerde şunu ifade etmem gerekir. Özellikle kalabalık caddeleri kontrol altına alacaklar. Ya sayı sınırlaması getirecekler, ya tamamen kısıtlayacaklar ve biz bu işten kurtulacağız. Sayı sınırlamasıyla gerçekleştirebiliyorlarsa bu daha isabetli olur. Ama baktılar ki bu işte başa çıkılamıyor. Elbette ki en e, sert tedbiri almak da zaten il hıfzıssıhha kurullarının bünyesinde ve uhdesinde. Onun için bunun da önemli olduğunu söylemek istiyorum. Sürekli vatandaşlarımızı tüm iletişim araçlarından bizler de onlar da uyarmalılar. Sizler de uyarmalısınız. Özellikle evlerde kalabalık ev ziyaretleri. Şimdi cumartesi pazar diye böyle konu komşu ziyareti olursa aldığımız bütün tedbirler bir işe yaramaz. Bu kadar basit. Yani onun için e, evlerimizde durmak, ancak e, kısıtlılığın imkan verdiği bir takım muafiyetlerden istifade edenlerin e, bunu istifade etmeyi sağlaması, o da kısıtlı olması, onu da söyleyeyim. Yani bu sadece kurallarla sağlanabilecek bir mesele değildir. Herkesin kendi adına bu kuralları uyarken, uygularken kendi kurallarına da uyması gerekir. Hem kendini koruması, hem ailesini koruması, hem temasta bulunduğu yakınlarını, mesai arkadaşlarını koruması esastır. Ee, bu vesileyle e, tekraren e, burada konu komşu ziyaretlerinin cumartesi, pazar, hafta içi akşam olmasının salgını önemli ölçüde yaymayı sağlamasında en önemli etken olduğunu ifade etmek isterim. Ve e, aynı zamanda da mevsimsel etkiler, kış sebebiyle çok doğaldır ki artık dışarıdan ziyade e, içeri ortamları, kapalı ortamlar daha fazla kullanılmaktadır. Bu daha fazla kullanım da salgın için ve yayılması için birebirdir. Onun için dışarıda maske ve mesafeye, özür diliyorum, temizlik ve mesafeye ne kadar dikkat ediyorsak, içeride de maskeye, mesafeye ve temizliğe aynı şekilde dikkat etmemiz gerekir. Kapalı ortamlarda dikkat etmemiz gerekir. Dikkat edersek Koronavirüsün bileğini bükeriz. Dikkat ettiğimiz zamanlar büktük. Şimdi tekrar e, bükme kabiliyeti de, iradesi de bizdedir. Bunu milletimizle beraber başaracağız. Milletimize çağrımız da e, budur. On binlerce arkadaşımız sokaktadır bugün. Güvenlik için, asayiş için. On binlerce sağlık çalışanımız mesaidedir. Milletimizin sıhhat ve selameti için. On binlerce kamu görevlimiz bugün hakikaten e, milletimizin ihtiyaçlarının karşılanması için görevi başındadır. Bunların tamamı salgınla mücadele etmektir. Devlet ne kadar burada kabiliyetini ve kapasitesini ortaya koyuyorsa milletimizden bir tek ricamız, bir tek istirhamımız var. Kurallara riayet edelim.
elli tane kanaldan canlı yayınlıyorsun. Ama H D P'nin bırak canlı yayını, akşam haberlerinde bir saniye bile miting yaptığına dair haber
Gerçek haberler tüm çıplaklığıyla artık cebinizde.
Milletvekilimize de yöneltilmiş bir hakaret sayar.
göremiyorsun.
Duruş Haber uygulamasını indirin, gerçeklerden haberiniz olsun. Duruş Haber, Google ve Apple Store'da. İndirin, duruşunuz olsun.